Milföyden yemedi. Sadece benim milföyümden yedi. Hiç kimsenin milföyünden yemedi. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? O boğazından geçmeyen şey benim hamurum değil. Senin bana söylediğin laflar. Sindiremiyorsun şu an o lafları sen.
Ya.
Yaptıklarını sindiremiyorsun, senin boğazından geçmiyor. Ağır geldi sana o yük. Artık yemeğimi bile yutamıyorsun. Çünkü artık benim enerjim, bana yaptığın kötülükler tabağıma geçmiş diye düşünüyorum ben. Gerçekten üstüme o kadar geliyorsun. Daha fazla zaten dibe çekemezsin beni. Bugünümü mahvettiğin için teşekkür ederim. Finali de çok güzel yaptın. Tekrardan teşekkür ederim.
Merve.
Konuşma. Bak gerçekten bugün konuşma.
He, konuşmayayım. Tamam konuşmayayım. Hep sen konuş.
Konuşmayacaksın.
Hep böyle konuşma. Sus.
Benim yemeğimi kötüleyebiliyorsun, tamam, ona amenna. Ama benim özel gün, o zaman bana bir vermeyecektin.
Yemeklerin hepsi aynı. Soğumuş buz gibi. Ne bileyim senin orada olduğunu.
O zaman herkese bir bir oynayacaktın, bir tane beş oynayacaktın. Üste çıkamazsın anne, çıkamazsın.
Çıkarım Merve.
Hayır, ben ne yaptığımı biliyorum. Her şeyden önce yine söylüyorum, sadece benim tabağımı kesip yedin, olmamış dedin, kestirdin, attın. Niye ötekilerin tabaklarını yemedin? Bak.
Ötekinlerin ben hamurlarını bak yemeyeceğim için kesmedim.
Hayır, yiyeceksin.
Kızarmışlarına kabarmışlarına baktım.
Yiyeceksin, yiyeceksin. Adaletsizlik oluyor o zaman. Şu an bana adaletsizlik yapıyorsun. Şu an benim hakkımı yiyorsun sen. Sadece tabağı, tabaktaki hamuru değil, benim hakkımı yiyorsun. Her zaman yediğin gibi.
Ben senin hakkını yiyorum.
Her zaman yediğin gibi.
Sen benim oğlum elimden aldın, ben hala daha hakkımı yiyorum, hakkımı yiyorum. Bu ne ya?
Hala o... Ya zaten ben fark ettim zaten. Kayınvalidem o yemeği yutamadı. Ben anladım zaten oradan beni bulduğunu. Bana yaptıklarını yutamadığı için, sindiremediği için yemeğimden hırsını aldı. Ben biliyorum ya kayınvalidemi.
Ya böyle bir şey olması yani gerçekten çok saçma. Siz o zaman yarışmada yarışmada ne işiniz var sizin ya birbirinizden böyle öç almaya geldiyseniz yani.
Hala aynı şeyi savunuyorsun ya. Hala aynı şeyi savunuyorsun ya. Biz artık tamam, biraz es ver, kendine gel, bir toparla kendini. Tamam Merve, oldu bitti de.
Mer Merve esi sen ver bir. Lütfen sen ver esi bir.
Ya sen benim en güzel günümü mahvedersin. Üstüne ben seni istemiyorum, oğlumu geri ver diye bağırırsan ben sana es veremem. Veremem.
Merve onu da ben doğurup büyütmüşümdür herhalde. O da benim oğlum.
Ben sana oğlunu her zaman... Ya oğlunu tartışmıyorum şu an. Oğlunsa oğlum, benim de kocam, tamam mı?
Ee,
Ben tabağımı tartışıyorum. Hiç kimseninkini yemedin. Sadece benimkini yedin. Beni direkt sildin listeden. Hak mı?
geçmedi diyorum boğazımdan.
Onları da yeseydin belki onlar da geçmeyecekti.
Ne yapmam bekliyordun? Geçmeyeceğini bildiğim için kesmedim zaten.
Senin boğazın darsa ben ne yapabilirim? Allah'ım ya Rabbim, hala geçmedi, geçmedi, geçmedi. Ya nesini beğenmiyorsun ya?
Gelinlerim, ayağa kalkalım. Bir tane böyle şimdi stüdyonun tansiyonunu ölçsem, hani öyle bir alet olsa yirmi falan çıkar. Yüksek tansiyondan gidecek stüdyo.
Ben gideceğim zaten.
Gerçekten öyle bir ya elektrik var ki biz neler yaşıyoruz. Rekabet dolu, orası kesin. Rekabeti bayağı hissediyorum. Gerim gerim gerildim. İşin ucunda otuz bilezik olunca aslında bunlar normal. Ve hanımlar, dörtlü ara finalin on ikinci günü geride kaldı. Bu çeyreği sahibine teslim ettikten sonra geriye sadece sekiz tane çeyrek altınım kalacak. An itibariyle Hatice'nin dört, Merve'nin üç, Rabia ve Özlem'in ikişer altını var. Her gün aynı şeyleri söylüyor gibi olabilirim ama her gün alınan çeyrek çok önemli. Ve bütün dengeleri bir anda değiştiriveriyor. Hazırsanız eğer günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Rabia! Herkes şey bekliyor, kura mı var acaba diye.
Vallahi kura bekliyor.
O tepki o tepki. Sevinemiyorsunuz bile çeyreğe.
Vallahi öyle artık. <laughs>
An itibariyle Hatice dört, Merve, Rabia üç, Özlem iki çeyrek. Sen bence sonradan geleceksin, tam geleceksin. Bugünün puan durumu şöyle. Rabia on altı puan, Merve on üç puan, Hatice on bir puan, Özlem on puan. Geriye sekiz gün kaldı. sekiz çeyreğim kaldı. Bakalım neler olacak.